İyice çek ben abi şöyle.
Ben buradayız.
Bakalım. Ne bileyim oğlum, gireyim bakalım ya. Gördüğünüz gibi. Rezalet. Benim adım Hasan. Kökez Mahallesi'nde oturuyorum. Yani bu ilk defa böyle başıma olay geliyor yani. Yani bunu yapan yani yazıklar olsun yani. Yani buraya kazıdınız. Yani buraya neden kazıyorsunuz yani? İstediğiniz gibi yazabilirsiniz yani. Zaten yani ne diyeyim yani başka bir şey diyecek aklıma gelmiyor.
Evet, ne yazıyor?
Yani Azram yazmışlar, Figen yazmışlar, Azram yazmışlar. Yani tamam cama yazabilirsin de yani kaporta yazık yani. Biz buna para veriyoruz yani bu ucuz bir şey değil yani.
Neyle yazmışlar peki?
Bunları bıçakla kazımışlar herhalde benim gördüğüm kadarıyla herhalde. Yani derin bayağı. Yani rezalet. İlk defa böyle başıma olay geldi. Yani şaşırdım yani. Yani bunun işini ben peşinde bırakmam yani. Polise falan başvuracağım yani. Vallahi aşkımı ilan etmiş galiba artık bilemiyorum. Ne desem.
Peki görünce neler hissettin? Nasıl yaşadın? Olayı nasıl öğrendin?
Görünce neler mi hissettim yani bir şaşırdım yani. Önce buraya baktım. Sonra petroldeki dayı dedi işte buraya dedi kazmışlar bıçakla. Şaşırdım kaldım zaten. Yani arkadaşlarıma sordum işte biliyorsunuz mu tanıyorsunuz mu diye. Olay bu, olay bu yani.
Peki Azra diye birini tanıyor musun?
Azra diye birini tanıyor mu? Tanımıyorum. Figen diye tanımıyorum yani. Yani bunlar benim arkadaşım değil. Araba benim her şeyim. Yani ben arabaya yani yağmur var diye yıkamadım ama yani ben arabama bakarım yani tertemizdir yani arabam.
Evet.